Güney Azerbaycan ise Aras Nehri'nin güneyinde, Hazar Nehri'nin batısında Tebriz, Erdebil, Urmiye, Miyandab, Maraga, Salmas, Hoy, Merent, Miyana, Enzeli, Maku, Eher, Herovabad, Zencan, Kazvin ve Hameden vilayetlerini içeren, sınırları Tahran, Kum ve Nihavend'e uzanan Türk yurdunun adıdır. Bölgede nüfusun %80'ini oluşturan Güney Azerbaycan Türkleri 35 milyon civarında olup azınlık statüsünde görülemeyecek kadar kalabalık bir nüfusa sahiptirler. 19. yüzyılın ilk yarısında Ruslar daha güneye inmek, Kaçarlar ise Azerbaycan bölgesine sahip olmak için mücadeleye girdiler. 1804-1812 1. Rus Kaçar Savaşı sonunda imzalanan Gülistan Antlaşması ile 1828'de 2. Rus Kaçar Savaşı sonunda imzalanan Türkmençay Antlaşması'yla Kaçarlar Aras Nehri'nin kuzeyini kaybettiler.